Büyükşehir var, kaygı yok.
Kurs merkezlerimizde YKS ve LGS'ye hazırlanan öğrencilerimiz için sınava bir ay kala rehberlik çalışmalarımıza başladık.
Bildiğine odaklan, süre tutarak deneme çöz, hızlan.
Pratik yaparak çok daha iyi olabilecekleri konulara odaklanmalarını öneriyoruz. Bol soru çözümü, her gün süre tutarak yapılan denemeler, öğrencinin soru çözümünde hızlanmasını sağlayacak, sınavı yetiştirme kaygısı yaşamasının önüne geçilecektir.
Gerçek sınav ortamı, analizlerle tam destek.
Kurs merkezlerimizde seri denemelere başlayarak öğrencilerimize gerçek sınav ortamını yaşatıyoruz. Ayrıca deneme sonrası yapılan deneme analizleri ve soru çözüm saatleriyle gerekli desteği de sağlamış oluyoruz. Güzel sonuçlar alacakları bir sınav olmasını diliyoruz.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.